Efendim anne.
Kız! Ne aramıyorsun, sormuyorsun, meraktan öldüm.
Anne daha sabahın körü. Dedikodu için alarm mı kurdun, ne yaptın Allah aşkına?
Herhalde. Kaos beklemez. Kız istemede ne olaylar patladı anlat.
Vallahi büyük bir olay yok desem inanır mısın?
Hiç inanmam. Nasıl olay olmadı ya?
Bence kızın ailesi kesin mafya.
Kız bundan daha büyük bir olay mı olur ayol?
Annesi de çok hasta. Kadın gitti gidiyor yani.
Ay yazık.
Babası da öz babası değil, üvey babası. Böyle artist, havalı bir herif.
Değil mi? Müstakbel dul yani, Allah'ım affet. Tipi nasıl?
Ay anne kadın daha ölmeden adama rezervasyon yaptıramazsın. Hem senin başın bağlı.
Ama tamam canım, şaka yapıyorum. E hiç büyük haber vermedin.
Yok işte. Yok bir şey.
Dur dur. Sen de böyle büyük bir bombanın şişkinliği var ama ne bileyim ben onun kokusunu bir alıyor gibiyim de ama ne olduğunu anlayamıyorum, okuyamıyorum şu an.
Of anne, içim mayın tarlası gibi. Bir adım atsam patlamaya hazır bir skandala gibiyim resmen.
Ay kız delireceğim, söyle.
Yok, söyleyemem. Yemin ettim. Ama şunu söyleyebilirim. İsmini veremeyeceğim birinin telefonunda eski sevgilisiyle mesajlarını yakaladım.
Ay kız söyle ayol.
Söyleyemem. Sen de ağzından laf almaya çalışma anne.
Tamam. Şimdi ben okumaya çalışıyorum. Bu ismini veremediğin kişinin eksleri sahaya çıksa bir takım oluşturur mu?
Hadi kapamam lazım. Yeni gelinle cici babası kahvaltıya geliyor. Salkım ablaya yardım etmem lazım.
Ay tamam. Sonra haberle beni. Hadi öptüm. Dedikoduya gel.